Kocaeli Valisi Seddar Yavuz İzmit İlçe Muhtarları ile Valilik Akçakoca Toplantı Salonu'nda toplantı gerçekleştirdi. Toplantıda Vali Yavuz muhtarlara toplantılara katılımların mecburi olduğunu ifade etti. Muhtarlara görevleri ve mevzuatlar konusunda sunum gerçekleştirildi.
Bizim sorumluluğumuzu ve görevimizi daha çok arttırmakta ve bu seviyemizi hem korumak hem de ileriye taşımak için el birliğiyle işbirliği ve koordinasyon içinde çalışmamız gerekiyor. Öncelikle halkımızın ihtiyaç ve sorunlarının tespiti, bunların süratle çözümlenmesi için yine işbirliği içerisinde gayretle daha önce olduğu gibi bundan sonra da çalışacağız. Yine emniyet, güvenlik gibi hususların da ele alınacağı bu toplantıda özellikle bu konuyla ilgili rahatsızlıkları, sorunlar olan arkadaşlarımız da yine söz aldıklarında mahalleyle ilgili olan konuları da burada elbette ifade edebileceklerdir. Muhtarlar toplantılarına istisnasız tüm muhtarlarımızın geçerli bir mazereti olmaksızın katılmalarını bekliyoruz. Çünkü bu gönüllü bir katılım değildir, zorunlu bir katılımdır. Bu toplantılar çünkü biraz sonra hukuki gerekçeleri de siz arkadaşlarımız anlatacaklar. Sizlerin bu toplantıları herhangi bir sağlık veya başka bir problemi yoksa istisnasız bu toplantılara katılacak şekilde kendinizi ayarlamanızı bekliyoruz.
Ölüm vakalarının nüfusa bildirilmesini sağlamak, mahallede her ay gerçekleşen ölüm sayısını resmi makamlara bildirmek, haciz işlemlerinde hazır bulunmak, öğrenim yaşı gelen çocukların cetvelini tutmak, velilerine bildirmek, salgın veya bulaşıcı hastalıkları hükümete haber etmek, mahallede dolaşan şüpheli kişileri kolluk kuvvetlerine bildirmek, Cumhurbaşkanı tarafından halkın ihtiyaçlarını gidermek ve kamu hizmetlerini desteklemek adına alınmış kararlardan mahalleyi ilgilendiren kısımları uygulamak. Mevzuattan kaynaklanan görevler: 5271 sayılı Ceza Muhakemesi Kanunu, zorla getirme tutanağının imzalama görevi. Zorla getirme kararının yerine getirilememesinin nedenleri köy veya mahalle muhtarı ile kolluk görevlisinin birlikte imzalayacakları bir tutanakla saptanır.
Çünkü üst üste birkaç toplantıya katılmayan arkadaşlarımıza ilgili de yine uyarı yazılarını kendilerine göndereceğiz. Dolayısıyla sizler fiilen kamu görevlisiniz.